Arkadaşlar şimdi güzel bir oran orantı sorusuyla karşınızdayım. Ne yapıyoruz? Bakın 2 ile şunu çarpıyorum. Burası da karışık, burası da karışık. Önce bir şurayı bir düzenleyelim, ondan sonra bu tarafa geçeceğim. 2 ile 3A'yı çarptım. Ne yaptı burası? 2 çarpı 3 6A. Peki 2 ile eksi B'yi çarparsam eksi 2B eşittir. Diğer tarafa geçiyorum. Bakın 3 ile A'yı çarpıyorum. 3A. 3 ile 3B'yi çarpıyorum. Artı 9B. Şuradaki eksi şuradan geldi. Şuradaki artı şuradan geldi. Tamam. Peki burada ne yapıyorum? Küçük büyüğün ayağına gider. O zaman 3A bu tarafa geçsin. Eksi 3A olarak. 2B bu tarafa geçsin. Artı 2B olarak. Ne yaptı? 6A eksi 3A eşittir. Burası da 9B idi. Artı 2B daha geldi yanına. 6A 3A çıkartırsam 3 tane A kalır. 9B 2B daha 11B yapar. Arkadaşlar burada olay şöyle yürüyor. A'nın karşısındaki sayı B'nin karşısındaki sayı. Yani A dediğimiz karşısında 11 olduğu yüzden 11'in katı. B dediğimiz karşısında 3 olduğu yüzden 3'ün katı oluyor. Peki şimdi şu bulduğum iki tane değeri şu denklemde yerine yazalım bakalım. İfade yerine yazalım. A gördüğüm yere 11K yazacağım. 3 çarpı 11'in katı eksi 2 çarpı 3'ün katı. Bölü A gördüğüm yere yine 11'in katı artı 2 tane 3'ün katı. Peki 3 çarpı 11 33K. 2 çarpı 3 6K. Burası 11K artı 2 kere 3 6K. 33'ten 6 çıkartırsak 27K. 11 6 daha 17K. K'ları da yok edersek cevabımız 27 bölü 17 olarak çıkar arkadaşlar.